Evet, değerli basın mensupları, bugün Gaziantep'teyiz. Gaziantep'te bakanlığımızın projeleri, devam eden işler, yeni planlanan projeler konusunda valimiz, belediye başkanımız, milletvekillerimiz, kaymakamlarımızın katıldığı bir değerlendirme toplantısı yapıyoruz. Az önce değerli belediye başkanımız göreve geldiğinden beri yaptığı çalışmalardan bir miktar bahsetti. Ama daha önemlisi Gaziantep'i iki bin kırklı yıllara hazırlayacak bir öngörüyü, bir vizyon planlamasını da aynı zamanda bizlerle paylaştı. Eğer Gaziantep iki bin kırkta beş milyona yakın nüfusa ulaşırsa darboğazlar nedir? Ulaşım anlamında, konut anlamında, sosyal ve kültürel ihtiyaçlar anlamında bunu bütün ayrıntılarıyla çalışmışlar. Bunları bizlerle paylaştılar. Bunun için değerli başkanımıza ve ekibine, e, tebrik ediyorum. Çok güzel bir iş yapmışlar. Şimdi tabii bazı konularda Gaziantep büyükşehir ama bazı konularda da müşterek çalışmalarımız geçmişte olduğu gibi bundan sonra da devam edecek. Karayolları ağırlıklı olmak üzere havacılık sektöründe ve demiryolu sektöründe, hatta haberleşme sektöründe de, e, Gaziantep'e yapmakta olduğumuz projeler var. Bu projeler çok kapsamlı ve çok geniş, sayısı da çok fazla. Ama ben, e, bunların tamamından bahsetmeyeceğim, detaylarına girmeyeceğim. E, şunu, e, söylemek isterim.
Ulaştırma Bakanlığı olarak iki bin üçten iki bin on beşin sonuna kadar Kahraman, e, Gaziantep'te takılıyoruz şimdi Kahramanmaraş'tan geldiğimiz için biri Gazi, biri Kahraman, ikisi de e, İstiklal Harbimizin destan yapan, destan yazan şehirleri. Gaziantep esasında bölgenin en büyük şehri, Türkiye'nin altıncı büyük şehri, Türkiye'nin üreten ve Türkiye'nin zenginliğine zenginlik katan bir şehir. Gaziantep sadece kendisi için üretmiyor, Türkiye'de daha birçok başka bölgenin de kalkınması, refahı için üretiyor, çalışıyor. Gaziantep bu kalkınmasının, bu hale gelmesinin arkasında esasında bu şehirde yaşayan iki milyon üzerindeki insanın, vatandaşlarımızın girişimci kabiliyetleri ve özel sektör marifetiyle büyüme stratejileri yatıyor. Mümkün mertebe devletin yatırımlarına bağımlı olmadan kendi kendine yetebilecek, kalkınma sürecini tamamlayacak bir anlayış Gaziantep'te mevcut olduğu için bugün Gaziantep benzer şehirlere göre ciddi anlamda bir fark yaptı. Bunun sonuçlarını da hep beraber görebiliyoruz. İşte organize sanayi bölgelerinde elli binin üzerinde çalışan olması, bu sadece bir gösterge. Bunun gibi daha birçok e, önemli göstergeler var. Üniversite sayısı, öğrenci sayısı, efendime söyleyeyim birçok e, özel girişimci. Dikkat ederseniz Gaziantep'te kamu eliyle yürütülen büyük işletmeler yok. İşte Gaziantep'in başarısı budur. Kamuya bağımlı büyüme stratejisini devam ettiren iller hedeflediği büyümeyi asla vaktinde gerçekleştirememiştir. Çünkü ülkede bazen istikrar olmaz, gerekli bütçeleme, gerekli kaynak gerektiği zamanda ayrılamadığı için Şehirlerin de bu anlamda ihtiyaçları maalesef e, tam anlamıyla karşılanamıyor. Bunun örnekleri var. Örnekleri, örneğin e, Erzurum buna bir örnek olabilir. Van buna bir örnek olabilir. Dolayısıyla Gaziantep bir anlamda bölgeye örnek ve Türkiye'nin gelecekteki kalkınma modelinin açıkçası öncüsü bir şehirdir. Biz bakanlık olarak geçtiğimiz on üç yıl içerisinde Gaziantep'e üç milyar yüz elli milyon civarında bir yatırım yapmışız. Bu sadece bizim bakanlığımızın gerçekleştirdiği yatırımlar. Burada ağırlık karayollarında tabiatıyla e, rakam bugünkü fiyatlarla iki milyar beş yüz yirmi sekiz, beş yüz yirmi dokuz milyon, iki milyar e, beş yüz otuz milyon diyebiliriz. iki buçuk milyarın biraz üzerinde. Havacılık sektöründe yaklaşık iki yüz milyon, demiryolu sektöründe üç yüz altmış milyon, gerisi de haberleşme, P T T vesaire gidiyor. Şimdi tabii bu gerçekleşen yatırımlar, peki bunlarla ne yapıldı diye e, merak edilecek olursa, özellikle bölünmüş yollar önemli bir yükün tutuyor. Şöyle ki iki bin üç yılında elli bir kilometre bölünmüş yol ve kırk dokuz elli kilometrede otoyol var. Toplam yüz kilometre bölünmüş ve otoyol mevcut iken bugün otoyol miktarı yüz kırk sekiz kilometreye, bölünmüş yol miktarı iki yüz dokuz iki yüz on kilometreye ve toplamda da üç yüz elli sekiz kilometreye erişmiş durumda. Yüzde olarak bakarsak tabii e, ciddi bir artışı görmekteyiz. Tabii bunun yanı sıra önemli bir e, konu da yolların kalitesi. Yani sıcak asfalt veya B S K dediğimiz kaplama şeklinde yollara baktığımızda da çok ciddi farkları görmekteyiz. B S K durumuna mesela Otoyol, bölünmüş yol, tek yol topladığımız zaman da toplam e, yine üç yüz elli sekiz kilometre, yani yaptığımız yolların tamamı e, bütümlü sıcak karışım olarak gerçekleştirilmiş. Projelerin başlıkları Kahramanmaraş, Narlı, Gaziantep yolu. Bunlar e, hemen hemen bitmiş bir yol. Ufak tefek rötuşları var.
bir nokta dört
Nizip Karkamış yolu ve bu da e, devam eden bir projedir. Ha, bedellere gelince tabii onda, o detaylara girmeyeyim. Nizip Karkamış yolu da devam eden bir projemiz. iki bin on yedide tamamen e, bitmiş olacak. Büyük oranda tamamlandı. Ve diğer bir projemiz Gaziantep Kilis yolu elli yedi kilometre. Bir kısmı Kilis tarafında kalıyor. on yedi kilometrelik bölümü. Bu da tabii bölünmüş yol statüsünde ancak sıcak kaplamalı fiziki standartları iyileştirilerek yapılan bir yoldur. Büyük oranda tamamlandı. Yine bunun da ufak tefek işleri var. iki bin on altıda bitmiş olacak. Başpınar Kavşağı, şehir gösteren kavşak. Bunlar da hemen hemen tamamlanmak üzere olan, geçen hafta hizmete alınan kavşak.
Geçen, geçen hafta açtık bakalım.
Bir başka proje Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolu bağlantı yolları. Bu yollarla ilgili üçüncü sanayi, beşinci sanayi bağlantısı üst geçit köprüsünün yapımı tamamlanmış ve e, böylece hizmete alınmış vaziyette. Gaziantep Osmaniye yolu, Tugay Kavşağı, Dülük Baba Kavşağı arasındaki kesim, bununla ilgili de
yeni
beş kilometre, bu projenin beş kilometresi B S K'lı olarak trafiğe alınmış. Ancak Tugay Kavşağı ile Dülük Baba Kavşağı arasındaki mevcut yolun üç şeride e, çıkarılması çalışmaları devam etmektedir.
Doğru. Peki.
Sen burada eksik gedik varsa tamamlarsın. Ben özet gidiyorum.
Firmayla ilgili bir sorun yaşamıştık. Üst yapısını tekrar ihale yapıyoruz beş kilometre.
Evet, firmayla ilgili maalesef zaman zaman projelerde sorunlarımız oluyor. İhale yasasından kaynaklanan bazı sorunlarımız oluyor. Bazen zayıf firmalar giriyor.
E, altından kalkamayacakları işlere teklifler veriyorlar. Kendileri de üzülüyor, bizi de üzüyorlar. Bunlar yaşadığımız sorunlar. Tarsus, Gaziantep, Toprakkale, İskenderun otoyolunda da muhtelif yapılan işler var. Böyle gidiyor. Listenin hayli uzun. Onun için burada kesiyorum. Karayollarında bunlar devam eden işler var. Az önce Sayın Başkanımız e, ve teknik arkadaşlar Gaziantep'le ilgili gelecek projeksiyonunda yapılması gereken işlerden de bahsettiler. Biz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Gaziantep'e, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne eldeki bütçe imkanlarıyla gereken desteği vermeye gayret edeceğiz. Bugüne kadar uyumlu bir çalışma e, yapıldı. Bundan sonra da aynı şekilde devam edecek. Tabii Gaziantep'i İskenderun limanına indirecek yol çok önemli bir yol. Çok da büyük maliyeti olan bir yol. Şimdi mevcut yol İskenderun'a iki yüz iki kilometre. Yeni projeyle bu yüz otuz üç kilometreye düşüyor. Yani yaklaşık yetmiş kilometre bir kısalma söz konusu. Yol üzerinde beş tane tünel var. beş tünelin toplam tülü on dokuz kilometre. Bunların her biri de çift tünel, değil mi?
Doğru, doğru efendim.
Yani aslında on dokuz çarpı iki, otuz sekiz kilometre.
Evet.
İki adet viyadük sekiz, sekiz yüz metre ve en uzun tünel de on iki buçuk kilometre.
sekiz yüz.
Değerli arkadaşlar, Türkiye bir zamanlar üç kilometrelik Bolu Tüneli'ni otuz yılda yaptı. Şu anda şu anda bizim karayolları olarak bitirdiğimiz tünel miktarı iki yüz altmış yedi kilometre. Son on üç yılda gerçekleştirdim. Bunun üzerine yüz kilometrede demir yolları tüneli var. Dolayısıyla üç yüz altmış yedi kilometre. Bu ne anlama geliyor? İstanbul'dan Ankara'ya tünel demek. Ha buna Marmara'yı saymıyorum, Avrasya'yı saymıyorum, diğerlerini saymıyorum. Devam eden tünel miktarımız ne kadar?
Şu anda inşaatı devam eden tünel.
üç yüz yetmiş beş kilometre.
Kaç?
üç yüz yetmiş beş kilometre.
üç yüz yetmiş beş kilometrede devam eden tünel işimiz var. Görüldüğü gibi artık dağ, biz dağdan korkmuyoruz, dağ bizden çekiniyor. Onun için dağa gelip yolumuzu değiştirmiyoruz, delip geçiyoruz. Bu proje büyük bir proje, önemli bir proje. Yaklaşık bir buçuk milyar bir maliyeti var. Fakat gerek yolun kısalması, gerekse Gaziantep'in ihracat limanına bir an önce ulaşması bakımından bu yolu çok önemsiyoruz. Ee, bu yönde de daha önce değerlendirdiğimiz gibi proje çalışmalarını devam ettiriyoruz, hızlandırıyoruz. Önümüzdeki e, makul bir süre içerisinde de yapımı için e, gerekli çalışmaları yapacağız. Burada çokça dile getirilen bir yol var. O da Nizip-Birecik yolu, yani bölünmüş yol. Gaziantep-Şanlıurfa otoyolu şu anda yüzde on on iki mertebesinde dolulukla çalışıyor. Tabii bizim arzu ettiğimiz otoyolun daha fazla kullanılması. Hem yol standardı yüksek, hem trafik hacmi yüksek. Ancak e, maalesef bu yol tercih edilmiyor. Yerine bölünmüş yol da değil, yani iki çarpı bir olan Nizip Birecik yolu kullanılması yönünde ısrar var. Bunun sebeplerini arkadaşlara araştırın dedim. Araştırılıyor. Birkaç sebebi var. İlk akla gelen otoyolun paralı olması, o yüzden tercih edilmemesi. Bir de e, yollarda tabii kurallar var, istihap haddinde yüklemeler var, araçların teknik donanımları ile ilgili konular var. Otoyolda bu işler e, sıkı olduğu için tali yolları sürücüler tercih ediyorlar şeklinde bir e, bilgi gelmiş durumda. Şimdi bu konuyu e, şöyle kıyaslıyoruz. Acaba diyoruz, biz burada otoyol ücretlerinde bir iyileştirmeye gitsek, buradan trafiği yan yoldan otoyola çekebilir miyiz?
Bu bir düşünce. Yoksa oraya da iki çarpı iki yol yapacağız. Yol yapmak e, mesele değil ama ciddi kamulaştırma gerekiyor. Bizim belimizi büken, bizi yoran kamulaştırma kısmıdır. Kamulaştırma kısmında eğer bir ortak formül geliştirebilirsek bu yola da öncelik verebiliriz. Bir başka konu demir yolları. Gaziray, doğru, Sayın Başkanımızın da beraber planladığımız bir projedir. Projede maalesef biraz bir gecikme oldu ama tekrar hızlanmaya başladı. Şu anki durumu e, mali teklifleri Şubat ayı içerisinde alıyoruz. Yaklaşık altı yüz milyonluk bir projedir Gaziray. O da hatırı sayılır bir proje. Ee, bunun da mali tekliflerini alıyoruz. Kısa sürede inşallah her şey yolunda giderse değerlendirip projeyi hayata geçireceğiz. Bundan sonra bu konuda daha titiz bir tutum izleyeceğimizi söyleyebilirim. Havacılıkla ilgili de Gaziantep'te ben göreve başladığımda yarım kalmış bir terminal, İki ucu arasında on yedi metre pot farkı olan, ortada bir çukuru olan bir pist. Böyle bir garabet durum vardı. Ve iki bin üçteki Gaziantep'teki yolcu trafiğine baktığımız zaman topu topu on yedi bin altı yüz yolcu yıllık. Sefer sayısı da iki bin üç yüz civarında. Şimdi ise işte rakamlar da açıklandı. iki bin, iki milyon altı yüz elli bini aşmış durumda. Trafik sayısı da on yedi bin altı yüz, on yedi bin yedi yüze çıkmış. Dolayısıyla e, ciddi bir neredeyse yolcu sayısının o günkü iki bin üç yılındaki yolcu sayısının üzerinde uçak trafiği gerçekleşmiş. Tabii haklı olarak bu kadar öngörülenin üzerinde bir trafik artışı olunca burada yeni bir terminal ve apron sahası yapımı e, gündeme geldi. Bu, bu talep e, biraz aciliyet gösteriyor. Bu anlamda da Devlet Hava Meydanları işletmemiz e, mevcut e, belirlenen alana uygun olarak terminal, apron e, proje çalışmalarını başlatmış durumda.
Bunun tamamlandığında yapımı için gerek kamu özel ortaklığı gerekse genel bütçe imkanlarıyla hangisi uygunsa yapım e, safhatına geçmiş olacağız. Geçtiğimiz yine senede iki tane feribot verdik değil mi? Size mi, valiliğe mi vermiştik mi?
Bizde de şimdi biz Büyükşehir Belediyesi'ne veriyoruz. Çünkü o sahayı yapacak.
Evet, Büyükşehir Belediyesi'ne burada e, baraj gölünde iş görsün diye.
Protokol.
İşe yarıyor mu?
Ne diyecek canım?
Evet, peki.
Rum Kale ile ilgili projelerimiz var.
Ha şey, iskeleleriyle ilgili öyle mi?
Evet.
İskeleleri de bir an önce yapmak lazım. Orada bir iş görsün. Yani e, geneli itibariyle benim bahsedeceğim konular bunlar. Yani on üç yıldır Türkiye'nin her köşesinde yolları açıyoruz, yolları bölüyoruz, milleti birleştiriyoruz, yolları bölüyoruz, hayatları kurtarıyoruz. Hava yolunu halkın yolu yaptık. Hızlı tren konusu yine devam eden bir proje. Konya'dan Karaman bölümü bu sene bitiyor. Ulukışla e, Pozantı bölümünün ihalesi bu sene yapılıyor. Bir yandan da Bahçe, Nurdağ, Osmaniye, Adana, Antep etabında da e, çalışmalar başladı. Dolayısıyla e, bu hızlı tren meselesi de adım adım devam ediyor Gaziantep'e. İnşallah önümüzdeki yıllarda verdiğimiz sözün yerine getireceğiz ve hızlı trenle buluşturacağız. Yollarla ilgili de e, programlar aralıksız devam edecek. Amacımız gelişen, büyüyen Gaziantep'in ihtiyacı olan altyapı projelerini gecikmeye mahal vermeden tamamlamaktır. Bu anlamda belediyemizle gayet uyumlu bir çalışma yapıldığını görmekten de doğrusu mutlu oldum. Bütün arkadaşlara, emeği geçenlere, başta Sayın Başkanımız olmak üzere teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Bakan.